Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Roblox'ta evimi ve işlerimi kaybettim arkadaşlar. Böyle küçük bir evde yaşıyorum. Böyle küçük bir evde yaşıyorum. Hemen size evimizi bir anlatalım. Burada arkadaşlar bizim şemalimiz var. O da yanmıyor. Sonra burada bizim oturma salonumuz var. Arkaya gelelim. Arkada böyle ağaç var. Burada da böyle dinlenme salonları var arkadaşlar. Burada çamaşır makinemiz var. Hemen evimize girelim. Burada mutfağımız var. Bakın. Sularımız da akıyor Allah'a şükür. Bakın. Elektrikler de çalışıyor arkadaşlar. Faturaları kısa zamanda ödemiştim de. İnşallah kesmemişlerdir. Kesmemişler. Burada küçük bir bilgisayarım var. Laptop bir tane. Burada kasam var. Bu kasa zaten açılmıyor. Burada arkadaşlar benim oturacağım var. Böyle oturuyorum. Televizyonum, bilgisayar var. Burada televizyonumuz var. Burada benim yatağım var böyle. Uyuyorum. Şimdi arkadaşlar tuvalet burası böyle. Burada banyo yapıyoruz. Hemen buradan çıkalım. Buzdolabımızda bakalım yemek var mı? Ha, birazcık yemek kalmış. Bugün ben acaba kahvaltı neyse. Bur bir de burası böyle var arkadaşlar. Burada camlardan falan bakabiliyoruz. Geçen gün cam şey almıştım. Arkadaşlar kırılmıştı. Hemen burada birazcık şöyle oturalım. Kendimize bir, biraz yemek yapak. Evet arkadaşlar biz şurada bir ben biraz burada biraz uyuyacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle birazcık uyuyalım. Hı, şuraya kadar biraz uyuyalım böyle.
Oh. Yağmur sesleri var. Yağmur yağıyor. Bakalım hemen arkadaşlar. Ya etlerimiz yanmış. Hamburgerimiz yani. Kapatalım. Biraz para alacağım yanıma arkadaşlar. Şu kasamdan biraz para var kasamda. O kasadan biraz para alıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda para aldık. Ve scooter'ımıza binelim hemen. Gidelim arkadaşlar. Markete gidiyorum bununla. Hatta bir, bir iş bulmaya gidelim arkadaşlar biz. Şemsiye alalım ya. Çok ıslandım. Ama evimize gidelim, şemsiye alalım. Evet arkadaşlar, şu anda evimize geldik. Şu evimizden bir şemsiye alalım. Bir yerde benim şemsiyem vardı ya. Heh. Şurada olmalı. Heh, buldum arkadaşlar. Hadi hemen gidelim. Burada arabamızı alalım. Kapımızı kilitledik. Vay be, A T V'ye bak. Kim bu? Acaba çalsam mı A T V'yi? Yok ya, çalmayayım. Scooter'ımıza gidelim. Biz gidelim ve bankada çalışalım. Banka neredeydi? Buradaydı banka. Ben böyle gidelim. Şuraya motorumuzu park edelim böyle. Ha, tamam. Şemsiyemizi bırakalım şuraya. Merhaba, iş, iş arıyorum da. İşiniz var mı? Ee, evet var. Tamam o zaman ben burada çalışmak istiyorum. Buyurun. Tamam. Hemen şurada bir çalışıyorum arkadaşlar. Ve bankada çalıştık. Şurada şöyle kart aldık. Bu kart şey yapıyor arkadaşlar. Yukarıdaki kapı kapıyı açıyor. Burada bir şey buldum. Hemen bakalım. Burası nere ya? Arkadaşlar burası nere? Bakalım burası nereymiş?
Kuru yıkamacı. Bakın arkadaşlar. Dükkanın bankadaydık biz. Bankadan geldik kuru yıkamacıya. Hemen devlet söyleyelim de buraya kapatsınlar ya. Bakın arkadaşlar, buradan gelmişler, çukur kazmışlar buraya doğru. Şöyle buna üç, bir hafta falan uğraşmışlardır. Sonra gelmişler böyle çıkmışlar. Buraya da çaktırmadan tuğla koymuşlar. Biz onları yemeyiz. Hemen arkadaşlar bir şeyler alalım hemen paramızla. Birazcık kendimize şöyle bir para alsam yeter. Para aldık arkadaşlar kendimize. Şimdi işimizde çalışmaya başladık. Şimdi oturalım şöyle. Başlıyoruz. Ben burada yaşlara falan şöyle kredi kartım var mıydı benim? Para çekeceğim. A T M'den. Yaklaşık beş ay sonra, beş ay önce çalışıyorum burada. beş aydır çalışıyorum burada arkadaşlar. on aydır çalışıyorum şu anda burada. on ay geçti. Ve bir gün o şey oldu. Biri beni telefon telefon aradı ve dedi ki dedenizden kalan dedenizin abisinin abisi size miras bıraktı dedi. Ve yani dedem bana bir ev yapmıştı. Hemen o eve gidiyoruz arkadaşlar. Giderken de ben size bakıp görüşeceğiz. Arkadaşlar evimize geldik, gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bakalım evimiz neredeymiş ve evimiz burada arkadaşlar. Vay be, dedeme bak. Bakalım garaja araba koymuş mu? Evet arkadaşlar, dedemiz bize bu arabayı bırakmış. Gördüğünüz gibi hemen bir evimize bakalım. Garajımızı açmıştık. Burada kolam, kolaluktan bir tane lipstick var. Burada televizyonumuz var. Kitaplarımız. Burada da sonra böyle bilgisayarlarımız var arkadaşlar. Dedem bilgisayar oynadığımı çok sevmiş. Seviyordu yani. Burada sonra arkadaşlar bizim elmamız var. Bakın dolabımızda yemeğimiz var mı? İlk önce elimizi yıkarız. Yıkadık. Vay be. Dolabımızda da yemeğimiz varmış. Arkadaşlar. Ve buraya bakalım. Sonra videoyu burada bitirelim. Vay. Arkadaşlar hemen bir bakalım. Arabamızı sürelim bakalım arabamız nasılmış.
Vay vay, araba çok hızlı. Plakada ne yazıyor bakayım? Plakada da benim adım yazıyor bakın. Benim adım oyunda bu. Hemen bir daha binelim arabamıza. Bir daha sürelim. Bu arada arkadaşlar ben bankada çalışıyordum. Ve bankadan kazandığım parayla da ne aldım biliyor musunuz? Arkadaşlar bir telefon aldım kendime. Tamam mı? Bir para aldım. Bir de kendime bilgisayar aldım. Bir tane böyle bir laptop aldım. Sonra bu arada böyle laptoptan bir şey düzmeyeceğim. Kapatak sonra böyle. Arkadaşlar böyle işte böyle. Böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle fakir olmuştuk. Ve zenginleştik. Size bir dans yapacağım. Oh yeah. Neymiş? Oh yeah. Bir, iki, bir, iki. Spor yap. Bir, iki. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bir de arkadaşlar burada bizim havuzumuz varmış. Ben bunu göstermedim. Hemen size bir göstereyim. Bakın burada bizim renk beyaz. Bu kırmızı yapabiliyoruz. Mor yapabiliyoruz. Yeşil yapabiliyoruz. Ben tabii ki de kırmızı yaptım. Ve gör- görüşürüz. Bay bay.